Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video atmıyorum. Bir aydır. Bunun sebebi arkadaşlar, evimiz biliyorsunuz ki inşaatta, e, duvar kağıdı yapılıyor şu an. Ve hiç yapamadım ve Ayşe'nin doğum günü var şu anda. E, o yüzden video atamadım. Size şöyle göstereyim. Doğum günü hazırlıklarını yapıyoruz. Bu akşam Ayşe'nin doğum gününü kutlayacağız. Zaten TikTok'ta izlerseniz bunları videosunu attım. Böyle e, şu an Ayşe uyuyor. İçeride. Yatak odasında. Böyle hazırladım. Uzun süredir video atmıyorum. Belki akşam video gelebilir. Ayşe'nin doğum gününü kutlaması için. Niyeyse bir süre video atmıyorum. Çünkü arkadaşlar e, dediğim gibi işte inşaat var. İnşaatımız şu an bitti gibi görünüyor. Nereye bitti arkadaşlar? Tavana duvar kağıdı yapılacak daha. Düşünün. Ve arkadaşlar mutfak. Mutf yeni mutfağımız. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Geliyor. üç, iki, bir. Evet bakın. Şimdi bu ikisi arkadaşlar, bu ikisi şuradaydı. Bu mobilyalar, şu mobilyalar, şu ankastre falan hepsi yeni. Şurada yeni. Şura bir bura eski sadece. Nasıl? Şöyle. Ama şuralara, şuraya mesela, ay şuraya tahta eklenecek. Orayı, orada yapılmadı şu an. Tezgah, tezgahlar da güzel. Nasıl? L mutfak güzel oldu. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen TikTok kanalıma bakın.
Yarın ne olacağını günlerdir peşimde olduğunuz ve yaptıklarımı gördüğünüz için bildiniz.
Bay bay.